Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Pek kıymetli kardeşlerim, Şifa-i Şerif dersimize başlıyoruz. Geçen dersimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nezafetinden, temizliğinden bahsediyorduk. Konumuzu bitirememiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Faslun fi nezafetihi diye başlıyor dersimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vücudundan çıkan bazı atıkların temiz olduğu konusundaki görüşleri, rivayetleri okuyorduk. Şurada kalmıştık. Ve minhu şurbu Malik ibn Sinan'in demehu yevme Uhudin ve massuhu iyyahu. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek vücudunun temizliğini gösteren hususlardan biri de şudur. Derslerimizde sık sık geçen, en çok hadis rivayet eden bir sahabi vardı. Ebu Said el-Hudri. Ebu Said el-Hudri'nin babasından bahsedeceğiz. Malik bin Sinan, Allah ondan razı olsun. Bu sahabi Uhud gazvesinde bulundu ve biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud savaşında yaralanmıştı. Mübarek vücudundan kan aktı. Bu Malik bin Sinan Hazretleri de Efendimizin mübarek vücudundan akan kanı emdi ve onu yuttu. Yani e, onu temizlemek için orayı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun karşısında ne yaptı? Ve tesviğuhu sallallahu aleyhi ve selleme zâlike lehu ve kavluhu lehu len tusibehun nâr. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Malik bin Sinan'ın kendi kanını emdiğini, mübarek kanını emdiğini görünce hoş gördü. Bir şey söylemedi. Ve hatta şöyle buyurdu. Len tusibehun nar. Artık onu cehennem ateşi yakmaz buyurdu. Evet. Artık onu cehennem ateşi yakmaz. Malik bin Sinan el-Ensari el-Hudri bu savaşta, bu Uhud savaşında şehit düşmüştür. Evet. Ve misluhu şurbu Abdullah Abdullah ibni Ez-Zübeyri deme hicametihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kanının temiz olduğunu gösteren bir başka misal veriyor müellifimiz Kadı İyaz. Allah ondan razı olsun. Diyor ki, yani şunu anlatıyor burada bize. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hacamat oluyordu.
Yani kan aldırıyordu. O sırada Abdullah bin Zübeyir yanına geldi. Abdullah bin Zübeyir Medine'ye hicret ettikten sonra doğan ilk çocuk. Muhacirinin ilk çocuğu. Hazreti Ebu Bekir'in de torunu. Annesi Hazreti Esma. Yani Hazreti Ayşe'nin ablası Esma. Onun oğlu. Abdullah İbni Zübeyir Efendimizin yanına geldi. Peygamber Efendimiz ona, Abdullah'a aldırdığı kanı verdi. Abdullah dedi, bu kanı al, kimsenin görmediği bir yere dök dedi. Böyle bir talimat verdi. Sonra Abdullah kanı aldı götürdü, içti, döndü, geldi. Çabuk gelince Efendimiz, ne oldu Abdullah dedi. E, döktüm dedi ya Resulallah, buyurduğunuz gibi hiç kimsenin görmeyeceği bir yere döktüm. Yoksa içtin mi dedi Efendimiz. Evet içtim ya Resulallah. Fekale aleyhisselam. Bunun üzerine Efendimiz ona şöyle buyurdu. Veylün leke minen nas ve veylün lehum minke. İnsanların sana yapacağı şeylerden dolayı vay senin haline. Senin onlara yapacağın şeylerden dolayı da vay onların haline. Yani sen benim kanımı içtin, vücudun çok dayanıklı olacak. Bir takım insanlarla aranda mücadele olacak, vay onların haline ve vay senin haline buyurdu. Ne oldu? Muaviye radıyallahu anh biliyorsunuz vefat etmeden önce oğlu Yezid'i yerine halife tayin etti. Abdullah İbni Zübeyir ona biat etmedi. Yezid Abdullah'ın biat etmesi için çok baskı yaptı, etmedi. Sonra Emevilere isyan etti Abdullah bin Zübeyir ee, ve Mekke, Medine ve civarını kendine bağladı, halifeliğini ilan etti. Efendim, yani onlara karşılık ben halifeyim dedi ve yedi yıl onları uğraştırdı. Onları sokmadı Medine'ye, Mekke'ye sokmadı. Önce onlar Medine'ye aldılar, sonra Mekke'ye geldiler. Mancınıklarla dövdüler Mekke'yi, Kabe'yi yıktılar. İşte o sırada Abdullah bin Zübeyir de şehit oldu. Gerçekten de Efendimizin buyurduğu gibi öldüremediler onu kolay kolay yani. Velem yunkir aleyhi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Zübeyir'in kanını emmesini yadırgamadı. Yani niye emdin diye onu hesaba çekmedi.
Bu olay bize neyi gösteriyor? Ee, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek vücudundan çıkan şeylerin temiz olduğunu söyleyenlerin görüşünü tasdik ediyor. Ve kad ruviye nahvu min haza anhu fimra'etin şeribet bevlehu fekale leha len teşteki vece'a batnike ebede. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek vücudundan çıkan şeylerin temiz olduğunu gösteren bir başka olay daha vardır. Bu nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin idrarını içen kadın olayı var. Efendim, Bereke adlı hanım sahabi hakkında anlatılıyor bu. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona buyurdu ki artık bundan sonra bir daha karnın ağrımaz. Evet. Şimdi bu olay nasıl oldu? Hatırlayacaksınız ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yattığı sedirin altına ağaçtan bir e, kap konuyordu. Efendimiz sıkıştığı vakit o idrarını o kaba yapıyordu. Tekrar sedirin altına koyuyordu. Bu Bereke Hanım Efendimizin hizmetkarlarından. Bunun Ümmü Eymen olduğu da söyleniyor. Bir gün kalkmış susuzluk çekmiş efendim, susamış iyice. Sağa sola elini atarken bir kap gelmiş. Bu galiba su kabı demiş ve içmiş. Su zannederek içmiş. Efendimiz de onun anlattığı bu olayı duyunca gülüyor. Eh, bundan sonra artık karnın ağrımaz senin buyuruyor. Velem ye'mur vahiden minhum bi gasli femi, femin ve la nehahu an avdetin. Şimdi Efendimizin kanını, Efendimizin idrarını içen e, kimselerin, kimselere Efendimiz bir şey söyledi mi? Evet. Şey diyor ki Kadı İyaz Hazretleri, Sultan-ı Enbiya Efendimiz kanını ve idrarını içen kimselere efendim ağzınızı yıkayın buyurmamıştır. Madem içtiniz ağzınızı yıkayın buyurmamıştır. Ve onlara sakın bundan sonra bir daha böyle bir şey yapmayın diye de tembihte bulunmamıştır. Bu da e, vücudundan çıkan şeylerin temiz olduğunu gösterir diyor Kadı İyaz. Ve hadisu hazihil mer'atilleti şeribet bevlehu sahihun. Efendimizin idrarını içen kadın yani Bereke hakkındaki hadis sahihtir. Bu hadis sapasağlam bir hadistir. Güvenilir bir hadistir.
Elzemet Darakutniyyü Müslimen vel Buhariyye ihracehu fis-sahih. Darakutni diye bir alim var, hadis alimi. Efendim, günümüzde hadisleri tenkit etmeye kalkan kişilerin tutamağı olan bir alim. İmam Buhari'yi, İmam Müslim'i ravileri açısından tenkit ettiği olmuştur. Yani şu ravide şöyle bir kusur var diye. Hadisin metnini tenkit etmemiş de ravileri tenkit ettiği olmuştur. Darakutni, Buhari ve Müslim'i bu hadisi niye kitaplarınıza almadınız diye tenkit etmişler. Bu sahih bir hadistir. Yani Efendimizin idrarını içen kadın olayı sahih bir olaydır. Bunu da kitabınıza almanız gerekirdi çünkü çok sahih bir olaydır diyor yani. Onları sahihlerini almadıkları için tenkit etmiştir. Vesmu hazihil mer'a berake vehtülüfe fi nesebiha. Resul-i Ekrem'in idrarını içen kadının adı Bereke'dir. Sahabiler arasında birkaç bereke var. Acaba bu hanım hangisidir diye e, ihtilaf edilmiştir. Şu mudur, bu mudur diye. Ve kîle hiye Ümmü Eymen ve kânet tahdumün nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Bereke'nin Peygamber Efendimizin hizmetkarı olan Ümmü Eymen olduğu da söylenmiştir. Onun adı da Bereke. Ümmü Eymen onun künyesi. Kâlet ve kâne li Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme kadehun min aydanin yuda'u tahte seririhi yebulu fihi minel leyl. Demin anlattığım olayı e, söylüyor Bereke radıyallahu anh'a. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diyor, geceleyin yattığı sedirin altına ağaçtan yapılmış bir e, kap konurdu. O da küçük abdestini bu kaba yapardı. Febale fihi leyleten sümmeftegadehu felem yecid fihi şeyen feseele berekete an. Efendimiz bir gece bu kaba abdestini, küçük abdestini bozdu. Ee, sonra bu kapta idrar göremedi. Sabahleyin kalktı, ona baktı yani döktürmek için. Götürün dökün. İdrar göremeyince hizmetkarı Bereke'ye buyurdu ki bu kabın içindeki şeyi ne yaptın Bereke? Fekalet kumtu ve ene atşane feşeribtuhu ve ene la alem. Bereke de ona şu cevabı veriyor. Diyor ki ya Resulallah geceleyin susamıştım. O kabın içinde ne olduğunu bilmiyordum. Onu su zannettim, içtim. E, hakim var. Hadis e, kitabıyla, El Müstedrek adlı hadis kitabıyla meşhur bir zattır. O da yani şu hadisler sahihtir e, Buhari, Müslim bunları kitabına alması gerekirdi. Niye almamışlar diye bir takım hadisleri tespit etmiş. O zat bu. Evet, Hakim'in El-Müstedrek'indeki rivayetten öğrendiğimize göre Peygamberi Zişan Efendimiz bu sözleri duyunca azı dişleri görününceye kadar gülmüş. Sonra da Bereke'ye artık bundan sonra senin karnın ağrımaz buyurmuş. Rava hadiseha İbn Cüreyc'in ve gayruhu. Bu Bereke'nin rivayet ettiği bu hadisi tabi'in neslinden olan tefsir, hadis, fıkıh ve kıraat alimi var İbn Cüreyc. Hicri yüz elli tarihinde vefat etmiş bir alim. O ve başka muhaddisler bu hadisi rivayet etmişlerdir.